Anne. Sen şimdi şöyle bir gir sen. Sen bir gir şöyle. Oğlum bak korkuyorum, bir şey olmaz değil mi? Yok anne, ne olacak ya? Hiçbir şey olmaz. Bak hiçbir şey olmaz diyorsun. Ya ne olacak? Bak bunu da attım. Şimdi ise kapatıyorum. Bak şimdi anne çok güzel olacak. Ne oluyor lan? Lan kapsül yok oldu. Alem, alem. Lan anne hanginiz gerçek? Lan anne. Alem. Lan anne ne oluyor? Yanlış bir şey mi yaptım? Oğlum bu ne oğlum? Lan hayır hayır, o gerçek silah, oyuncak değil. Lan, lan yürü git. Gel lan buraya. Al sana. Aa vurdu bana. Al sana kafa vuruşu.
Son zamanlarda okuduğum ilginç bir hikaye var mesela.
Siz şimdi görürsünüz.
Sonu yok ama.
Sizi pislikler.
Yazılmamış henüz.
Baba. Lan ne oluyor lan? Annemden bir sürü oldu. Ulan yapma şöyle şeyler dedim ya. Hadi gel şunları dövek. Hadi baba. Oğlum yürü git lan. Vaa, gel lan buraya. Oğlum sizin sosunu sizinize ne oldu be? Lan bu ne işe yarıyor? Ana. Sanırım her birinin annemin beyni yarı çeyreğe, mesela bunlar şu an 4 kişi. Annem 4 parçaya bölünmüş beyni. Her birine o beyni düşmüş. Olan 5 kişiydi bunlar işte. Öyle olmuş, anladın sen baba.
Ne o? Siz de merak ettiniz değil mi?
Lan oğlum daha fazlalarmış bunlar.
Tanıştırayım o zaman.
Oğlum sizin yapacağınız şeye ben.
Yazarı
Çok güçlüler lan. Baba dur, ben onları alt etmenin bir yolunu biliyorum. Neymiş?
Ya.
Ha. Oğlum ne yaptın? Zırhımı giydim baba.
Ne yazdığına gelince.
Jetpack'imle uçabiliyorum. Jetpack mi tasarladın sen? Vay vay vay.
Süremiz dolduğu için öğrenemeyeceksiniz. Kuraldır arkadaşlar. Her bölüm en heyecanlı yerde biter. Hadi bakalım.
Dur, öldürdüm. Öldürdüm bunu. Sen kenara çekil. Allah'ım. Sen beni çok fena dövüyordun. Beni döverken iyi. Ha doğru. Şimdi onun gibi döveceğim. Ama şimdi değil baba. Neden? Sen bir geç şuraya, ben bunları göstereceğim. Ulan memnuniyetsizler. Gelin lan. Dostum çekil. Al lan. Bana hiçbir şey olmaz. Geber lan sen de. Sizde sonra baş edeceğim siz. What? Sen nasıl uçuyorsun lan? O ne lan? Jetpack. Jetpack tasarladım oğlum. Hem uçabiliyorum. Al bakalım.
Gebeydim. Geberirsin tabi.
Tam değil yani.
Evet, avat, evet, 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 evet. Avet ne be?
Çocuklar var biri diye düşünmüştüm.
Avat avat de istersen.
Çünkü bir baba ancak böyle bir durumda.
Avat. Tamam derim avat.
Böyle düşünmüyordum yani.
Jetpack vuruşu.
Peki kadın?
Çok güçlü lan bu.
Yani kadın niye o kadar zaman sonra buluyor? O zamana kadar neden yani?
Yapma.
Yalnız bu kadının İzmir'de
Hoppa. Yapma lan.
hareketli bir yaşamı var diyelim. Yani hareketli derken
İşte hep hepsini öldürdüm. Habibi.
aktif bir gece hayatı.
Habibi.
Çok aktif.
Yallah Habibi.
Birden fazla baba adayı bulana kadar
Oğlum oğlum. Ne oldu baba? Lan biraz daha varmış. Habibi.
aşk hikayemiz bitiyor ama sonuna gitmiyor sanki.
U Habibi. Habebe ben Habebe. Anneannemi çağıralım lan.
Lütfen hikayesi ölünceye kadar bitmez.
Anneannen nerede değiliz ki şu an. Arayalım. Telefonu bozmuşlar. Vay hıyarlar.
Kahramanımızın şu anda kahramanımız lafı.
Oğlum sen de böyle boş boş projelerle uğraşacağını biraz ders çalış ya. Baba hayatını kurtarıyorum şu an. Farkında mısın? Hayatını kurtarsam bile hemen ödevini çalışıp duruyorsun ya. Sen nasıl bir babasın?
Yani nerede şimdi o?
Ben böyle babayım oğlum. Ben çok garip bir babayım.
Ben merak etmeyin yani bunu kahramanımız.
Bu kaç? Kaç? Aa, ne yapıyorsun ya? Ne dediğini anlamadım hiçbir şey. Bir dakika ya, biz şu an ne yapıyoruz? Döverken, birini döverken sohbet mi ediyoruz? Gel lan buraya. Aa, hayır. Olmaz, üstüme atladı. Ah.
Ferda.
Gel lan buraya, jetpack'ini kıracağım. Hayır yapma.
Ferda.
Yapma.
Evet.
Yapma. Yapma.
Ferda bilim demek.
Bu ne lan? Hayır.
Biliyorsundur tabii.
Gel lan sen. Oğlum sen gel lan bir. Hayır jetpack.
Yıllara geleceği daha güzel olsun diye koymuştum ama.
Yürü git lan. Ayva.
Bana ihtiyacı olduğunu söyledi.
Aa. O nasıl jetpack be? Kardeş kafan iyi mi senin?
Seni bilmiyorum.
Dur açıl takayım hemen jetpack'e.
Aslında ben de tam bilmiyorum.
Hem ham. Bu jetpack'e ben bir takayım ya. Nasıl bir şeymişse bu. Merak ettim. Hayır sakın onu takma. Takamam bile.
Küçüklüğümden beri berbat bir hayat yaşadım.
Hayır. Buna cesaret edemezsin.
Hala da yaşıyorum.
Lan. Aa, kendimi çok güçlü hissediyorum.
Burada uyumsal Anlatmayayım.
Aa!
Yani ben de uzun bir süredir görmüyorum Ferda'yı.
Eyvah. Çok güçlü hissediyorum. Gel lan buraya.
Uzak akrabalardan biri almak istedi onu.
Hayır, o jetpack bile güç veriyordu.
O olaydan sonra işte.
Geber. Hayır. Eh. Eh. Eh.
Durumları iyiydi. Ben de daha iyiydi Ferda.
Hem uçabiliyorum hem de çok güçlüyüm.
Okuturlar
Ulan. Aa.
Bir de Esra Almanya'ya gitti filan.
Aha. Bak bomba. Hayır oğlum, ben gidip anneanneni arayacağım.
Öyle işte. Sonra geçenlerde aradılar.
Tamam baba.
O aile işte.
Hayır.
Kan grubunu sordular.
Gel lan buraya.
Söyledim.
Yiv gelmiyor.
Uymuyor dediler. Başka birinci dereceden akrabası var mı Ferda'nın diye sordular.
Sana göstereceğim ben yiv gelmiyor mu? Bana bak, bu sen değilsin anne. Oo.
Niçin
İyi. Yürü git lan. Al şu bombayı da.
Söylemediler.
Beni sinir etme.
İşte ben de o yüzden bulmuşlar. Ferda'yı arıyormuş demediler zaten.
Aa.
Ben mutlaka telefon numarasını istedim.
Bak anne, bu senin klonun.
Azra cüzdan verdi numara ama telefonu hiç kimse açmıyor.
Gece annemi getirmem lazım. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Zaten bilemezsin çünkü gerçek annen yok.
Yanlış numara verdiler işte.
Aa! Ne yapıyorsun?
Sonra bir anda aklıma sen geldin. Başka birinci dereceden akrabası olmadığı için.
Lan o bomba niye bana doğru geliyor tekrardan? O seken bomba. Sana da geldi.
Ben de böylece onun için bir şey yapmış olurum diye düşündüm.
Al sana. Ben ölmem. O jetpack'i çıkarırsam var ya.
Hiç olmazsa.
Niye çıkaramazsın o jetpack'i? Lan. Jetpack patladı lan.
Neymiş peki konu?
Bilmiyorum. Onu bulmak ve doğru noktasıyım.
Benden daha kötü anneler de var neyse ki.
Sen kötü bir anne değilsin.
Ama jetpack'ten güç aldım ki ben.
Sen kötü hiçbir şey değilsin.
Ben ne yaptım peki, almadım mı?
Bir sevgiyle kolay yetişmiyor.
Gel lan buraya. Here.
Çok az dedim, daha komik.
Yürü git lan. Aa.
Sıkıyorlar böyle ikimizin boğazlarını da. Sıktıkça sıkıyorlar.
Oh.
Çirkinmiş.
Böyle uzakta da güzel bir sahne.
Oh.
Da.
Sen şimdi görürsün.
İşte onu görmeye gideceğiz. Seveceğiz onu böyle.
Ah.
Kelepçeyi sıktıkça sıktılar ya.
Ah.
Böyle biz birdenbire.
Geber lan. Oh.
Yürü git. Ah. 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 Ay yeter artık. Ah, bu kadar şey oldu. Kaskımı da çıkarayım. Evet. Ah, enerjim de bitti zaten. Neredeler lan? Ana ne? Ya ben hepsini temizledim. He tabii gideyim o zaman. Oğlum halletmişsin hepsini. Evet baba. Jetpack çalanı yaptın mı? Ya jetpack'ini patlatabildim ya. Olsun oğlum olsun. İşte boş boş işlerle uğraşırsan. Sus be. Sen sanki çok güzel işlerle uğraşıyorsun. Ne dedin sen? Dedim ki sen çok güzel işlerle uğraşıyorsun. Yo. Ne oluyor burada? Beni niye öyle yaptın? Ya anne. Sana ceza. Yo almıyorum ceza. Sana şimdi bak kırbaçla bir çakarım. Çak lan. Ne? Niye korkmuyorsun lan? Dur ne ya? Ne diyorum ben? Haydar'la çakarım diyorum. Haydar'la bir çakarım sana. Çak lan bir daha. Çakayım mı? Sen çok dayak yemek istiyorsun herhalde. Evet dayak yemek istiyorum. Yalan o zaman. Al bak en güzeli. Al. Aa, o kadar da değil ya, abarttın sen de. Geber lan. Pislik. Geber. Geber. Çok abartmadın mı? Yok yok. Hak ediyor. Geber. Geber. Lan çocuğun ciğerini çıkardın. Yeter. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Dur lan. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.